Bugün on Ekim Dünya Balıkesirliler Günü. Yani on numaralı şehrin on numaralı insanlarını tebrik ediyorum yürekten. Böylesine zengin, verimli topraklarına sahip olan Balıkesir'imizin ne Balıkesirli çiftçimiz, hayvancımız, ne Balıkesirlilerimiz, ne Balıkesir, fedakar Balıkesirli hemşerilerim gerçekten hak ettiğini alamıyor. Bakın bunu söylüyoruz ama hakikaten alamıyor. Ve büyük sıkıntılar içerisinde. Şimdi Balıkesir tarımın, hayvancılığın başkenti diyoruz her zaman. Değil mi? Öyle diyoruz. Ama baktığınız zaman ekilmeyen topraklar ortada. Köyler bomboş. Bomboş. Efendim e, süt hayvanları mezbahaya gidiyor. Peki AK Parti mensupları bunları bilmiyor mu? Biliyor. Eskiden Balıkesir tarım ve hayvancılığın başkenti doğruydu. Hakikaten öyleydi. Ama milleti bitirdiler. Dünyanın da yüzde otuz dört olan gıda enflasyonu Ağustos'ta yüzde sekize yüzde sekize indi. Bizde, bizde kaç biliyor musunuz? Yüzde yüze yakın. Ve dünyanın tam on iki katı. İşte bu, bu sorunlar karşısında bu ülkenin Cumhurbaşkanı, bakanları nasıl uyku uyuyor? Ocak ayından bu yana yani dokuz ayda patates yüzde yüz yetmiş, şeker yüzde yüz altmış dört, süt yüzde yüz yirmi yedi, makarna yüzde yüz on üç, ekmek yüzde doksan sekiz, peynir yüzde doksan zamlanmış durumda. Bir kilo kıyma yüz elli lira, yumurtanın tanesi iki buçuk lirayı aşmış durumda. Bakıyoruz TÜİK enflasyonuna, onun açıkladığı enflasyon bile yüzde seksen üç buçuk. İstanbul Ticaret Odası'na bakıyoruz yüzde yüz on. Efendim ENAG'ın açıkladığı enflasyon yüzde yüz seksen altı. Biz hep söylüyoruz, enflasyon en acımasız halk düşmanıdır. Ve enflasyona sebep olanlar da AK Parti iktidarının ta kendisidir. Peki biz ne yapacağız? Bunu da söyleyelim. Biz tarımsal üretimde kullanılması için çiftçiye Ö T V'siz ve K D V'siz kırmızı mazot adı altında mazot vereceğiz. Ki üretsin vatandaşımız. Efendim çiftçimizin kredi, su ve elektrik borçlarının faizlerini sileceğiz. Ana parayı yapılandıracağız uygun koşullarda. Ziraat Bankası kuruş, kuruluş amacına uygun olarak çiftçiye üretim için ucuz kredi verecek. Kendi özüne dönecek. Çiftçiye verilecek destek milli gelirin en az yüzde biri olacak. Ödeme de her yıl Ekim ayında yapılacak. Şu anda milletin, çiftçinin hakkını çiftçiye ödemiyorlar. iki yüz otuz milyar T L borcu var benim çiftçimin. E alacağı var, ödeyin çiftçinin borcunu. Ödemiyorlar.
Ürün taban fiyatlarını bir yıl önce açıklayacağız. Bu çok önemli. Hububat, yağlı tohum, baklagiller gibi ürünlerde alım garantisi vereceğiz. Yapılmayacak. Desteklerden kesinti kesinlikle yapılmayacak. Hasat döneminde ithalatı yasaklayacağız. Ve en önemlisi çiftçi kazanacak, çiftçimiz zarar etmeyecek. Ya toprak kazanmazsa nasıl esnaf kazanacak? Toprak kazansın, köyler dolsun, insanlar köylerine gitsin. Ya şu anda ben dolaşıyorum köylere. Çiftçilerimiz diyor ki biz çocuklarımıza kız dahi vermiyorlar bizim çocuklarımıza diyorlar. E, çünkü iş yok, güç yok. Köyler bomboş. Hayalet şehre çevrilmiş. Çiftçimizin durumu böyleyken esnafın durumu nasıl olsun? İyi mi? Değil. AK Parti iktidarının ekonomik buhranı esnafımızı perişan etti. Bakın bunlar gerçekler. Algı bir tarafta, AK Parti algısı efendim, ama gerçekler burada. Geçen gün de söylemiştim, ilk daha işte efendim bir tasarruf şeyi açıkladılar biliyorsunuz. yirmi sekiz maddelik. Ben de dedim ki ya önce kendin örnek olacaksın bu millete. Kendin örnek olacaksın. Vatandaşa örnek olacaksın ki ondan sonra çıkıp nasihat veresin. Sarayın ışıkları şıkır şıkır yanıyor. Filolar filolar arabalar yolda. Uçak filoları, araç filoları, helikopter filoları. Efendim israfın kralını bir itibar olarak algılıyorsun ama vatandaşa görünce kemeri sık diyorsun. Kendin sıkacaksın kemeri. Ama size şunu net söyleyeyim. Bu ülkenin vatandaşımızın yapacağı en büyük tasarruf ampulü söndürmek olacak. Ve önümüzdeki seçimde de bu ampul zaten sönecek. Aydın bir Türkiye'yi, herkesin kazandığı bir Türkiye'yi, hesap veren bir yönetimi, şeffaf, verdiğin verginin hesabını veren, çatır çatır veren liyakatlı yönetimleri Millet İttifakı ile birlikte göreceğiz.